Kağıthane Belediyesi'nin Yeşil Vadi Gençlik Konserleri devam ediyor. Birbirinden ünlü sanatçıların yer aldığı konserlerde Tuğçe Kandemir sahnedeydi. Alanı dolduran binlerce genç Kandemir'in şarkılarına hep birlikte tempo tuttu. Kağıthane Belediyesi tarafından düzenlenen konserde Tuğçe Kandemir sahne aldı.
Nerede ben de atar. Yıkadıkça geçmiyor anılarım izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya.
Kağıthane'de olmaktan mutluluk duyduğunu ifade eden sanatçı Kandemir, gecenin ev sahibi Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin'e teşekkür etti.
Hayaliye severim pişman hiç değilim. Sebebi de Kağıthane. Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasında ayrılık biçiyor. Ayrılık biçiyor.
Başkan Öztekin de gençlerin eğlencesine ortak oldu.
Tutti frutti hep birlikte şimdi. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum, şu gelen kim? Helal be size. Çok güzeldiniz.
Gençlere seslenen Başkan Öztekin, sizlerin her anlamda daha güzel bir şehirde yaşaması için çalışıyoruz. Projelerimizin birçoğunu siz gençler için tasarladık. Söz verdiğimiz elli üç projemizin yüzde doksanını hayata geçirirken bunların çoğunluğu sizlerin eğitim ve sosyal hayatınıza değer katacak şekilde hayata geçirdik dedi.
Kağıthane Belediyesi olarak Yeşil Vadi konserleri yapıyoruz. İşte geçtiğimiz ay yaptık, bu ay devam ediyoruz. Yarın akşam da inşallah değerli bir sanatçımızla da yine burada beraber olacağız. Tabii Kağıthane'de çalışmaya devam ediyoruz. Gece gündüz uğraşıyoruz. O yüzden de sizlerle beraber olmak için elimize gelen gayreti gösteriyoruz.
Sanatçı Kandemir'e performansı için teşekkür eden Başkan Öztekin, gecenin sonunda sanatçıya çiçek takdiminde bulundu.
Kağıthanemizin saygıdeğer belediye başkanı Mevlüt Öztekin Beyefendi, belediyemiz adına, komşularımız adına saygıdeğer sanatçımızla çiçek takdiminde bulunuyorlar.